Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi uçan bloklar adamımızı geliştirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. En son muhteşem şekilde buraya yeni çiftliklerimizi yapmıştık ve bulduğumuz malzemeleri değerlendiriyoruz. Köylülerin seviyesini artıracağız ve yeni köylüler koymamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden şuraya çiftlikleri de yapmıştık. Şimdi tilkileri çoğaltabiliyoruz, ona bir bakalım. Tilki çiftliğimizi de güçlendirelim arkadaşlar. Yeni bir yer ele geçirmeye gitmemiz gerekiyor. Oo, yanlışlıkla şunu diktik buraya. Aynen. Bir tanesine verebildik. Şuna da verebiliyor muyuz? Onu bir deneyelim bakalım. Evet, çok iyi. Şimdi üzerimize artık arkadaşlar yeni zırhlar yapmanın zamanı geldi. Şuraya şu ikisini çıkartırsak, şu zırhları çıkartalım gitsin. Evet, şu yatakları da şuraya geri koyalım. Aynen, buraya yatak koyalım arkadaşlar. Burada dursun yataklar. Burası daha güzel. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şuraya şöyle hızlıca karpuzlarımız var. Bunu ticarette kullanıyoruz. Havuçlar var. Havuçları şuraya bir koyalım. Şuraya havuç atalım, patates atalım. Burada dursun arkadaşlar. Belki işe yarar. Şu üzerimizi düzenledikten sonra yeni zırh yapıp gideceğiz. Evet, sandık da yapmamız gerekiyor artık. Bayağı doldu. Şuraya yedek yeri varsa bir sandık yapalım arkadaşlar. Yeni malzemeleri oraya koyarız. İki tane. Evet. Çok iyi. İki tane de sandık şuraya koyduk. Tamamdır. Şimdi düzenlememiz de gerekebilir. Aslında tahtaların hepsini başka yere koyabiliriz arkadaşlar. Şu taşı buraya koyalım gitsin. Çubuk var, şu var. Evet, yay var. Tamamdır. Çapa. Her şey tamam. Şimdi elmaslardan artık full set zırh olmanın zamanı geldi. Bir tane şöyle bundan yapacağız. Bir tane pantolon, kask, ayakkabı. Aha. Olamaz. Kapı açıldı. Dışarı çıktılar zannettim arkadaşlar. Çekilin bakalım. Sırayla geçin. Tamamdır. Çok iyi. Luffy açmış bakın kapıyı. Aynen, dışarı çıktılar zannettim. Şimdi bunlara büyü de basabiliriz arkadaşlar aslında. Artık büyülerimiz bayağı fazla birikti. Şurada keskinlik. Kılıcımıza keskinlik basabiliriz. İpeksi dokunuş, aynen keskinlik basarız. Koruma. Koruma iki basalım arkadaşlar. Bakalım bir koruma üç var. Evet, ganimet iki var, tamamdır. Şimdi iki tane koruma. Şöyle hızlıca arkadaşlar şuradan. Bir tane şuna koruma basalım. Koruma iki. Evet, pantolona da koruma üç. Oo, bayağı güçlendik arkadaşlar. Şuna baksanıza, çok güçlü olduk. Artık zombiler canımızı hiçbir türlü götüremez. Yemek yiyelim. Bizim yemeğimiz kalmadı mı acaba? Elmaları yiyoruz arkadaşlar. Şurada elmalar dursun. Biz bir buğdaylarla ekmek yapalım. Artık arı yerini ele geçirmeye gidebiliriz. Evet, zırhlarımızı tamamladığımıza göre şuradan şöyle hızlı bir şekilde tohumları bir dikelim. Çok iyi. Daha büyü masasında büyü de basabiliriz. Çatı katımızda büyü masası var arkadaşlar. Tavukları çoğaltmaya gerek var mı? Şu anda yok. Aynen. Şununla da ekmek yapacağız. Evet. iki, üç, dört şöyle. Tamamdır. sekiz tane. Çok iyi oldu. Şimdi Luffy burada beklesin arkadaşlar. Biz arıları ele geçirmeye gidiyoruz. Hem de aynı zamanda kuşlarımız orada kalmıştı. Onları da oradan alacağız.
Çok iyi. Zümrütün üzerinde arkadaşlar kalmıştı. Onları oradan bir kaldıralım. Yavaşça uçarak gidersek arkadaşlar gördüğünüz gibi zümrüt burada bakın. Evet, en son kuşlarımızı burada unutmuştuk. Kaçıncı bölümde unutmuştuk arkadaşlar? Aynen, hiçbir daha bu tarafa gelmedik. Siz burada ne yaptınız ha? Şuna baksanız arkadaşlar, çok iyi. Şimdi şu arı yerini ele geçirmek istiyorum. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şunun üzerine inersek. Arı yerinde arıları bulmak için geldik. Bakalım gerçekten bulabilecek miyiz? Keşke kazmamıza da verimliliği bassaydık. Aynen, arı yerinin içinde arılar varsa arkadaşlar çok iyi. Arı çiftliğimizi de yapacağız. Bizim ama cama ihtiyacımız olabilir. Çok güzel. Aşağıya doğru iniyorum ama hiçbir şey çıkmadı. Bu arada arkadaşlar siz de aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Arı sesleri gelmeye başladı. Oo! Arıların hepsi burada. Aha! İpeksi dokunuşumuz var. Bir dakika, ipeksi dokunuşla şunları alabiliyor muyuz? Evet, ipeksi dokunuşla içlerinde de arı varsa daha da iyi arkadaşlar. Bunlarla bayağı bir arı yetiştirebiliriz. İçlerinde arı varsa çok iyi arkadaşlar. Şimdi kaç tane oldu? Aha, arı yuvası, arı yuvası, arı yuvası. Ama bunlar üst üste konulmadığına göre galiba bunların içinde arkadaşlar arılar var. Tamamdır, arılar olanı bulduk. Şurada sandıkta ne var? Oo, iki tane daha köylü, bir dakika, demirler bulduk. Bunlar alırız. Kamp ateşi. Elmas beş tane daha bulduk. Çiçekleri alalım. Bunlarla bahçe yaparız arkadaşlar. Camlarla o zaman arı evi yapmanın zamanı geldi. Arılar dışarı çıkamasın. Ama ballar istediğimiz gibi alabilelim. Şimdi şunları da alacak yer kalmadı. Şunu koyalım, bunu koyalım, bunu koyalım ve arıları da alalım. Çok iyi. Hepsini aldık mı? Şu nedir? Yenilenme. Tamamdır. Her şeyimiz hazır arkadaşlar. Arıların içinde olduğu kovanları da aldık. O zaman arı evi yapımına başlayabiliriz. Arılar dışarı mı çıktı? Aha. Arı kovanın sesi geliyor hala. Şurada bir tane daha var. Evet, onun içinde de arılar var. Çok iyi. İçinde arılar olanı aldık. Aynen, şuraya sandığı koy gitsin. Başka arı yuvası var mı? Başka kalmadı. Ses çıkmıyor. Tamamdır, gidebiliriz buradan. Çok iyi arkadaşlar. İpeksi dokunuş sayesinde hepsini aldık ve arılar dışarı çıkmış. Şimdi uçalım arkadaşlar. Mecbur uçacağız. Artık bunlar gelmezse bu sefer de arıların olduğu yerde kalsınlar. Evet, şöyle hızlıca gidelim. İçinde arı olan bir sürü kovan aldık. Şuna baksanıza. üç tane boş, üç tane dolu aldık. on tane de arı çağırmamız var. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar hızlıca gideceğiz ve arı çiftliğini yaptığımız anda arılar artık bal üretmeye başlayacak. Olamaz, yetişmeyecek. Tamamdır. Şimdi arıların yuvasını yapmak için arkadaşlar bizim bir sürü cama ihtiyacımız var. Şunları bir tane sandığımıza koyalım. Hızlı bir şekilde şuradaki sandığın içine şunları koyacağız. Evet, şöyle üç tane. Tamamdır. Arı çağırmayı da bunların yanına koyalım. Çiçekleri de şimdilik buraya koyalım. Üzerimizde yer kaplamasın. Elmaslarımızı koyalım. Demirleri de pişirelim. Şurada pişmiş demir var mı? on bir tane. Evet, başka yok. Demirimiz de bayağı oldu arkadaşlar. Bunların içinde pişmiş yemekler varmış. Almayı unutmuşuz. Aynen, onları da bir alalım. Şimdi şuraya demirleri koyduktan sonra şöyle hızlıca iki tane daha köylü var. Şu köylüleri bir koyalım. Bunlara meslek vereceğiz.
Aynen, şöyle bir tanesini koyalım. Şimdi kağıta zümrüt veriyor arkadaşlar. yirmi yirmi beş tane zümrüt kitaba da büyülü güç kitap veriyor arkadaşlar. O zaman bunun seviyesini artıracağız. Tavuk etiyle bunu zaten artıracağız. Tavuk toplamamız gerekiyormuş. Tavukları bir çoğaltalım o zaman. Aynen, biz tohumları nereye koyduk? Tavukları bir çoğaltalım arkadaşlar. Tavuk eti toplamamız gerekiyormuş. Gelin bakalım buraya. Şu tavukları bir çoğaltalım. Daha sonra keselim. Tavuk etiyle köylülerin seviyesini artıracağız. İyice bir çoğaltalım bunları. Evet, vermediğimiz kaldı mı? Çok iyi, tamamdır. Şimdi hızlı bir şekilde şuradaki yumurtaları da atalım. Daha sonra arkadaşlar artık camları aramaya başlayalım. Oo, bayağı tavuk çıktı. üç tane çıktı. Tamamdır. Şimdi sandıklarımızda cam var mı diye bakacağız. Yoksa cam toplamaya gidiyorum. Evet, buraya bir bakalım. Buranın içerisinde cam yok arkadaşlar. Bunda zaten yok. Şuna bakalım. Burada on tane var. Oo, otuz iki tane de kum var. Bunlar pişsin. Tamamdır. Onlarla cam üretimine başladık. Şunların içinde cam var mı? Aynen, burada cam yok. Tamamdır. Şurada bir sandık daha var. Aynen, o da boş. Çok iyi. Şimdi şuna bir tane de meslek versek güzel olabilir arkadaşlar. İlk önce biz şu arı çiftliğini yapalım. Daha sonra şuraya bir meslek daha koyalım. dört tane köylümüz olacak. Arıların yerini arkadaşlar şuraya yapsak güzel olabilir aslında. Zemini böyle olsa çiçek ekilebiliyor mu buraya? Arıları mecburen buraya yapacağız. Aynen, şuraya arıların yerini yapıyorum. Evet, iki tane şöyle. Kapısı nerede bunun? Kapısı yok mu? Şimdi Luffy burada beklesin. Biz bir gidip şuradan bayağı bir toplayıp gelelim arkadaşlar kum. Onların hepsini pişirelim. Arı çiftliğini iyice büyük yapalım. Evet, şuradan toplayabildiğimiz kadar kum toplayacağız. Çok iyi. Bayağı toplarız arkadaşlar. Burada bir sürü kumlar var. Bunları pişirip de cam yaptığımız anda da çok iyi olacak ve arılar artık dışarı çıkamadığı için içeride durmadan arkadaşlar bal üretecek. İstediğimiz gibi toplayabileceğiz. Evet, hem de arılar o oradan dışarı çıkarlar. Değişik bir sistem yapmamız gerekiyor o zaman. Biz de o zaman camın içine koyarız arkadaşlar. Arıların yeri camın içinde olur. Huni sistemi yaparız. Huni ile de dışarı çıkar. Tamamdır. otuz tane daha oldu arkadaşlar. Yeter mi? Şuradan birazcık daha toplayalım. Evet. Buradan bir çıkalım. Şimdi akşam oluyor. Hemen hızlı bir şekilde yatmamız da gerekiyor. Çok iyi. Şuraya bir tane blok koyalım. Şöyle aşağıya indiğimizde geri yukarı çıkalım. İçlerine girmemiz gerekiyor. Aynen. Artık toprak kum bulamadık. Köylülerin oraya meşale koymadık arkadaşlar. Zombiler doğarsa tehlikeli olabilir. Gidelim hemen. Şuradan uçarak bir gidelim arkadaşlar. Hemen yatalım. Evet. Köylüler yattınız mı? Hangisini kaldıralım arkadaşlar? Şunu kaldıralım. Şuraya da biz yatalım. Evet. Çok iyi, tamamdır. Sabah olsun, hemen bir tane yatak fazladan yapmamız gerekecek.
Aynen. Tamamdır. Şimdi dört tane olduğuna göre dört tane köylü, iki tane daha yatak yapacağız. Yünümüz var mı bizim? Aynen. Bununla ne kadar yatak yapabiliriz? Ağacımız kalmadı. Bir dakika. Şuradan şöyle bir, iki, iki tane yatak, bir, iki. Bir tane yatak, iki tane yatak. Tamamdır. Yatakları da koyduk. yirmi tane burada pişiyor. Şunun yarısını buraya koyarsak yarısını da buraya. Evet, hepsi hızlı bir şekilde pişer. Tamamdır, on tane de buraya. Şimdi artık arıların yerini bayağı büyük yapabileceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde şuraya bir yere meşale koyalım. Gece olduğunda buralar aydınlık olsun. Aynen şöyle hızlıca her köşeye bir tane koyuyorum. Tamamdır. Kapının üzerine de koyalım arkadaşlar. Evin içine koyduk mu? Şöyle hızlı bir şekilde evin içine de meşale koyalım. Evet, tamamdır. Evin içini bayağı güzel aydınlık yaptık arkadaşlar. Artık evin içi aydınlık. Muhteşem oldu, tamamdır. Şimdi şuradan şöyle bir çıkalım. Şu camları dizeceğiz. Yemeğimizi yiyelim. Şuraya bir tane kapı koyarız arkadaşlar. Şuraya kovanlar dizeriz. O yüzden cam şöyle şuradan gelsin. Evet, buraya kadar gelsin. Şimdi cama bayağı ihtiyacımız var. Dışarıdan da arıları görebilelim diye arkadaşlar. Arı yuvalarını buraya koyacağız. Buraya dizeceğiz arkadaşlar. Daha sonra ön tarafına çiçekleri dizeceğiz. Bir tane de kapı koyacağız. Çiftlik bitecek. Şimdi camları toplamaya devam edelim. Bayağı cam oldu. Aynen. Şurada bir tane daha var. Kapı yapacak ağacımız var mı? Demir kapı koyabiliriz. Aynen, bu kapı olsun, tamamdır. Şuraya kapıyı koyacağız arkadaşlar. Camla etrafını kapatacağız. Aynen şöyle hızlı bir şekilde, zaten içinde arılar da var arkadaşlar. Bakın. Şuraya çiçekleri dizeceğiz ama birazcık daha büyük olabilir. Aynen, öne doğru birazcık daha gelsin arkadaşlar. O zaman şu camlar ipeksi dokunuşla bir kıralım. Aynen burada bakın, şurada ipeksi dokunuşla kırarsak geri alabiliriz. Şöyle üç tane daha öne doğru gelsin arkadaşlar. Ön tarafı bayağı büyük olsun çünkü çok fazla çiçek dikeceğiz. Aynen, kapı burada olacak, tamamdır. Diğerleri de pişsin. Arı çiftliğini bitireceğiz. Şuradan alalım. Şunda var mı? üç tane burada var. Oo, bizim daha fazla cam toplamamız gerekiyor o zaman. Aynen, gidip bayağı bir kum toplayıp geleceğiz. Bakın on beş tane. İçerisini her türlü zaten görebiliriz artık. Evet, şurayı da şöyle buradan birleştirdiğimiz anda arkadaşlar şuraya kovanlar dizip buraya çiçekleri dizeceğiz ve artık kapıdan istediğimiz gibi girip çıkabileceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde arıların yerini ele geçirdik ve arı çiftliği yapmaya başladık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.